Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta sizlerle beraber Clone Run adlı oyunu oynayacağız. Bu oyunumuzda bildiğiniz ordu kuruyoruz. Nasıl mı kuruyoruz? Arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz artı beş puanları toplayarak oyun sonunda bir kale var. Bu kaleyi yok ederek kendi ordumu kuracağım. Paraları toplayacağım. Oyuna başlamadan önce kanalıma abone olup yorum atıp ve beğenirseniz çok sevinirim. Ve ayrıyeten Roblox'ta oynamamı istediğiniz oyunları yorum atarsanız sevinirim. Ben de bu oyun için kendi karakterimi kurdum arkadaşlar. Sizce karakterim nasıl olmuş? Bence muhteşem olmuş. Bildiğiniz savaşçı gibi bir ordu kurdum. Hemen hız kesmeden oyuna başlayalım. Burada hız artışı alıyoruz. Şu paraları toplamamız lazım. Artı yedi. Şu eksiler bize puan kaybettirir diye düşünüyorum. Artı beşleri dolu dolu aldım. Bir dakika bakacağım da oğlum bu ne lan? Şşt, sakin olun lan yavru kurtlar. <laughs> Şuradan eksi iki yapalım. Benim ordum eksiliyor sanırım. Artı dört alıyorum. Artı yedi alıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kaleye geldim. Vurun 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 vurun. Yıkın burayı. Hızlı bir şekilde. Oy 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 oy. Aslanlar aslanlar aslanlar. Ya siz kralsınız kral. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk kaleyi bitirdik. Finishledik. Benim ordum efsane bir ordu. Gördüğünüz gibi süper klonun hazır dedi. Şu an klonlarımız hazır. Tekrardan oyuna başladık. Artı yedi diyoruz. Şuradan paraları toplayacağız. Bu arada matematiğinizin iyi olması lazım. Bir an karıştırırsanız bazen önünüze eksi iki bilmem çarpı kaç çıkıyor. O yüzden onları doğru seçmek gerekiyor. Bu arada paramı da bayağı bir biriktiriyorum. Arkamdaki orduyu size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şunlara bak. Oğlum sakin olun lan. Şşş. Ben sizin babanızım. Ben neredensem onu yapacaksınız. Şimdi hazır ve saldırın. Allah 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 hücum. Vur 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 vur. <laughs> Oğlum oyunu beğendim. Dur paraları toplayayım bir dakika bir dakika. Keşke benim bu karakterler parayı da toplasaydı. Bir sonrakinde daha da büyüteceğim arkadaşlar. Gitgide daha da büyütüyorsunuz. Daha da kalabalık oluyor. Bu arada şurada yükseltmeler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bir paramız var. Burada paranız biriktiği zaman buradan klon hızı, klon hasarı, klonları başlat ve klon sağlığını yükseltebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şunu kapatalım. Ve buradan da Robux'unuz varsa eğer buradan da ayrıyeten bir sıfır önden başlayarak oyunda bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Biz tekrar oyuna başladık arkadaşlar. Artı üçten alıyorum. Şurada parayı toplayalım. Bizim bol bol paraya ihtiyacımız var. Şuradan eksi iki yapalım. Şuradan artı dördü alalım. Artı yediye doğru gidiyorum. Benim yanımdaki adam sürekli farklı şey alıyor arkadaşlar. Bak eksi üç, eksi üç, biz eksi üç yapalım. Artı beş, şey eksi beş, artı üç, artı üç yaptık. Artı yedi yaptık. Aslanlarım artı yedi ile beraber hücum. Allah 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 Allah. Vur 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 vur. <laughs> Paralar ver. Paralar toplamam lazım. Şu paralar biraz güzel olsaydı daha iyi olurdu arkadaşlar. Bu arada her kale sonuna geldiğiniz zaman sizlere Bakın gördüğünüz gibi artı bir de puan veriyor. Her kale sonunda fazla fazla para alıyorsunuz ve ordunuz daha da güçleniyor. Bakın artı üç tane daha oyuncu aldım. Burada ne kadar oyuncu toplarsanız o kadar bizim için iyi. Ve paralar da bizim için gayet güzel. Şu an artı üç artı üç gidiyorum. Artı beşi alıp kale sonunda bakalım ne kadar paramız olacak. Şu an yirmi dört paramız olacak mı bununla beraber? yirmi beş param oldu. Sol altta görüyorsunuz. Şuradan alalım. Şunu da alalım. Oğlum oğlum aşağı düşmeyin ha. Yanlışlıkla aşağı düşüyorsunuz ha. Gelin. <laughs> Bizimkiler çok kalabalık şu an arkadaşlar. Hücum saldır. Yaşatma bunu. yüz beş. Hasarımızı yükselteceğiz. Biraz bana para toplayın, hasarı yükseltelim hadi. Güzel arkadaşlar, otuz iki param oldu. Mükemmel oldu. Şimdi otuz iki parayla bakalım neler alabiliyormuşuz. Onları göreceğiz. Bu arada buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayalım. Yükseltmeler diyoruz. Klon hasarımı alalım. Klon sağlığımı alalım. Bence klon sağlığı alalım diye düşünüyorum. Çünkü canımız az gibi gözüküyor ama bir dakika. Arkadaşlar bence klon hasarı alalım. Şunu bir kere yükseltelim. Bak yükselttiğiniz zaman yirmi beş iken elli para oluyor. O yüzden bayağı bir oynamamız lazım. Oğlum burada matematik yapmam lazım. Artı on bir x bir dört oluyor. Bence bunu alalım, daha iyi olur. Matematik yapmamız gerekiyordu ama ben farklı bir şey uyguladım. Her gittiğimizde de gördüğünüz gibi bunlar yükseliyor arkadaşlar. Aslında bir kere de çarpıyı alsaydık fena olmazdı ya. Eksi on altı değil, eksi altıdan gideceğim. Çarpı bir nokta altı yapıyorum. Buradan eksi dört yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi sayılar da yükseliyor. Çarpanlar da yükseliyor. Artılar da yükseliyor. Ona göre ayarlayacağız. Eksi on, eksi on yedi. Of, burada çok gitti. Saldır, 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 saldır. Beyaz kale, beyaz kale. Vur, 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 vur. Paralar, paralar, paraları alayım, paraları alayım. Bu arada bu şekilde de zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir yanı da var. on altı param oldu. yirmi beş paramı harcamıştım. on altı para artı üç daha verdi. on dokuz param oldu arkadaşlar. Şuradan bir gidelim. Şuradan x bir veriyor. Ana biz diğerlerini seçersek daha güzel olur sanki ya. Şuradan kaç verdi? yedi, tamam. Çarpanlar yüksek olursa çarpanlar alacağım. Diğer türlü artılardan almaya çalışacağım elimden geldiğince arkadaşlar. Şu an artı sekizi aldım. Artı on bir alıyorum. Of, burada eksi yirmi, eksi on beş aldım. Yarısı eksildi. Neyse on beş ile tamamladık. Güzel. on dördü aldım. Şurada bayağı bir eksileceğiz ama çok kalabalığız oğlum. Bu ne? <laughs> Bayağı kalabalığız. Çok kalabalık. Bu hep eksilerden alıyor. Niye böyle yapıyor acaba? Bir avantajı mı var ya arkadaşlar onu? Şöyle vur vur vur. Buradan gidebiliyor muyuz acaba? Adam ta nereye kadar gitti? Paraları toplayalım. yirmi altı param oldu. Şuradan yükseltmelerden arkadaşlar klon sağlığı da yükseltelim. Klon sağlığımız yüksek dursun. Ne olur ne olmaz diye. Şuradan ilerliyoruz. Artı on alalım. Şuradaki paraları toplayalım hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi yükseltme yaptıkça buralar da yükseliyor. Bunu beğendim. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şuradan çarpanlara alalım. Bizim aslanlar var ya, helal olsun yemin ediyorum. Artı altı. Artı beş.
Artı on bir. Şuradan da artı artıyı alalım. İnşallah önümüze çok eksi çıkmaz ya. Derken eksi on beş, eksi on bir. Oy, eksi on sekiz, eksi on üç de var. Bu ne? Yarısı eksildi. Neyse artı on beş ile tamamladık, güzel. Saldırın. Gel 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 gel. Bu kaleyi yıkın. Acımayın, acımayın. Vur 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 vur. Oğlum ne çabuk yıktınız ya. Bizimkiler de var ya, sanki gavura vurur gibi vuruyor. Bu nasıl bir şey böyle ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Çok hızlısınız ha. Beğendim sizi. O diğer adamları anlamadım. otuz üç paramız oldu. Şu an mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan eksi dört yapalım. Bir şunu seçsek kaç tane verecek? Artı iki veriyor. Keşke diğerini seçseydim arkadaşlar. Şuradan baya yüksek verecek. Oy, paraya bak. Efsane para. Şuradan artı on yapalım. Şunları alalım. Şuradan artı on bir yapalım. Şuradan da artı beş yapalım. Bu arada Roblox'ta bildiğiniz korku oyunları varsa yorum atarsanız onlar da oynarız bence. Muhteşem olur arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. Artı on yapalım. Şuradan artı yedi. Of, eksi altı. Artı on dört. yüz sekiz. Oy, asker sayısına bak. yüz yirmi iki kişi. Yapıştırın yapıştırın. Ya yüz yirmi iki kişiye dayanır mı bu ya? Tam yüz yirmi iki kişiyle beraber kaleye saldırı yaptık arkadaşlar. Şuradan yükseltme yapıyoruz. Yükseltmeyi ayarlayacağız ama buradan ne alabiliriz? Buradan hemen klon hasarı alabiliriz bence. Şöyle klon hasarını aldım, bakalım hasarımız artacak mı? Çok merak ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde oraya doğru gidiyoruz. Ordumuzu toplayalım. Şuradan artı aldı aldım. Bizim bunlar hep sürekli eksiye gidiyor. Niye öyle bir şey yapıyorlar anlamadım. Bakın ben full artıları alıyorum. Bunlar eksileri alıyor. Acaba para mı az veriyor ya? Ondan dolayı mı eksi alınca? Bence öyle bir alakası yok. Çünkü yeşillere gittikçe oyunu kazanabiliyoruz. Öyle bir durum var. Şuradan artı on beş aldım bakalım. Oy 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 ya siz kralsın. Şş, üst üste binmeyin, üst üste binmeyin. <laughs> Üst üste binmeyin, yavaş yavaş gelin. <laughs> Çok hızlı geliyorlar. <laughs> Artı dokuzumuzu da alalım hocam. Şuradan eksi altı, on iki tane oyuncumuzu kaybedeceğiz. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Altın. Oğlum buradan çok para çıksın be. Buradan çok para çıksın ya. Vur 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 vur. Şuradan baya para gelseydi güzel olurdu da az geldi, fazla gelmedi. Olsun, sağlık olsun. Güzel, yirmi para daha topladım. Burayı çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi paraları topladım. Artı on iki buradan. Buradan bir on iki daha. Güzel para veriyor şu an. dokuz alalım hocam. Şuradan dördü alalım. Bizim mavi klon da arkadan geliyor. O süper klon neye yarıyor acaba? Onu çok merak ettim. Şimdi oyun sonunda muhtemelen belli olacak. Şuradan paraları topluyorum. Bu arada fark ettiniz mi? Gitgide buradaki parkur da uzun olmaya başladı arkadaşlar. Eksi on yedi, mecbur eksi on yedi. Oğlum çok oyuncu kaybettik ya. Bir sürü veriyorsun, ondan sonra bütün oyuncuları alıyorsun be. Artı dört, artı altı da alacağız. Güzel. Bu sefer para daha çok verdi arkadaşlar. Bunu beğendim yani. Vur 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 vur. Bize bakalım bizim süper klon ne yapacak. Oy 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 oy. Süpersiniz ya. Yemin ediyorum süpersiniz. Baksana süper klona. Bu arada yetmiş param tekrardan oldu arkadaşlar. Parayı tekrardan toparladım. Hadi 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 hadi. Eksi üç. Biraz yüksek ver ya. Oyuncu ver. Şu arkası full eksi gözüküyor. Hiç yeşil gözükmüyor ya. Ne kadar oyuncu kazandıysam hepsini kaybediyorum şu an tekrardan ya. Böyle bir şey olamaz.
Şuraya kadar geldik, güzel. Of, eksi on alsaydım keşke, eksi on dörde bastım bir anda. Şuraya geldim, artı üçe aldım. Buradan artı on beş, bir de eksi sekize alacağız. Oo, para var, parayı alalım. İyi, sakin olun, sakin olun, bizimkiler uçuyor. Cu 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 vur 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 vur. Ya yok edici tim. Yemin ediyorum var ya, yok edici tim, bizimkiler yapıştırıyor bildiğiniz. Buradan ne alabiliriz? Ee, klonazı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Clone Run oyununu oynadık. Kendi ordumuzu kurduk. Kendimizi güçlendirdik. Bayağı bir güçlü olduk. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Roblox'a istediğiniz oyunları yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.